Merhaba arkadaşlar. Tekrardan doğrusal hareket soru çözümlerine devam ediyoruz. Arkadaşlar, sorular genellikle korkunç gözüküyor. Özellikle bu tip sorular. Ancak çok basit bir metodu var. Şimdi o metoda başlamadan önce soruya bir bakalım. Arkadaşlar, soruda şekil 1 ve şekil 2'de hareket eden araçlar var. Bu araçların birbirine tamamen geçme sürelerinin oranını soruyor. Şimdi şekil 1'deki soruya baktığımızda 3L uzunluğundaki trenin en sonuna bir bayrak ekleyelim. Arkadaşlar, bu bayrağın tamamen trenlerin bitmesi için alması gereken yol, bakın bir 3L artı 2L, toplamda 5L'lik bir yol alması gerekiyor. Peki bağıl hareketten şunu biliyoruz. Birbirine doğru zıt hızlarda hareket eden araçların bağıl hızı aslında bu hızların toplamı. Bu da 3V artı 2V. Arkadaşlar, birbirini geçme süreleri T1. Peki ikinci şekle baktığımızda arkadaşlar, L uzunluğundaki trenin sonundaki bayrağın önündeki 2L'lik treni geçmesi için alması gereken yol L artı 2L'den 3L'dir. Arkadaşlar, yine bağıl hızdan bileceksiniz. Aynı yönde hareket eden araçların birbirine göre bağıl hızı aslında bunların farkıdır. Bu da 4V eksi V. Birbirine geçmesi için alması gereken süre T2. Arkadaşlar, bunları bir oranladığımızda 5L eşittir 5V çarpı T1 bölü 3L eşittir 4 eksi V'den 3V çarpı T2. Arkadaşlar, sadeleştirmeye bakalım. 5'ler gitti, 3'ler gitti. Aynı ifadeler birbirini götürüyor. T1 bölü T2 oranımız 1 eşittir arkadaşlar. Cevap C seçeneğinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi çalışmalar diliyorum.